Arif sıyrılamıyor ama Ümit Davala ile hatamız sürüyor. Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan! Gol! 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 Yarı finaldeyiz. Türkiye yarı finalde. Türkiye yarı finalde. Dünyanın dört büyük takım arasındayız. Şenol Güneş ve işte Osaka'dayız. Nagoya Stadı'nda muhteşem bir sevinç.
Son Samuray İlhan Mansız. on Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Almanya'da doğan İlhan futbola on üç yaşında başladı. Lenzfried, Kempten ve Augsburg takımlarının altyapılarında oynadı, attığı goller ile dikkat çekti. Augsburg takımıyla Almanya Gençler Şampiyonluğu ve Almanya Gençler Kupası'nı kazandı. Başarılı geçen bu süreç İlhan'ı final mücadelesinde yendikleri ülkenin köklü takımlarından Köln'e taşıdı. on dokuz yaşında yaptığı bu transferle futboldan ilk defa para kazandı. Köln ekibiyle iki yıllık sözleşme imzalayan İlhan ilk senesinde Köln iki takımında oynadı. Bir sonraki sene birinci takıma çıkacaktı fakat bu süreçte babasının isteğiyle Türkiye'ye gelmeye karar verdi. Türkiye macerası Gençler Birliği ile başladı. Gençler Birliği'nin efsane başkanı İlhan Cavcav bu potansiyelli golcü adayını kimselere kaptırmadı ve iki seneliğine takımına kazandırdı. İlhan birinci Lig'deki ilk maçına on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Altay karşısında çıktı. yirmi birinci dakikada sakatlanan Nihat Baştürk yerine oyuna girdi. İlhan ve arkadaşları maçı iki bir kaybetti. Gençler Birliği'nde işler çok da yolunda gitmedi ve sezon boyunca sadece iki maça çıkabildi. Sezon sonunda disiplinsiz davranışlarından da ötürü karşılıklı anlaşılarak sözleşmesi feshedildi. İlk Türkiye dönemi başarılı geçmeyen İlhan Almanya'ya döndü ve amatör olarak Münih Türk Gücü'nde oynamaya başladı. Fakat parasal sıkıntılar yaşamaya başlayınca rotayı yeniden Türkiye'ye çevirdi. O dönem çalıştığı menajeri Derya Akkar İlhan'ı Kuşadası Spor'a getirmişti. Derya Akkar seneler sonra katıldığı bir YouTube kanalında İlhan Mansız'ın aşırı derecede egoist ve narsist bir insan olduğunu söyledi. Egosundan ötürü Türkiye'de deneme idmanlarına çıkmadığını ve bu nedenle doğrudan oynayabileceği Kuşadası Spor'a transfer olduklarını anlattı. İlhan takımıyla çıktığı ilk maçta iki gol kaydetti. Türkiye'deki ilk macerasında yaşadığı uyum sorunu Kuşadası'nda da baş gösterdi. Samsunspor'a transfer olduktan sonra sözleşmesini dondurup eğitim hayatına devam etmek istedi fakat bu kararından sonra vazgeçti. Samsunspor ile ilk maçına Intertoto Kupası'nda Danimarka temsilcisi Lyngby karşısında çıktı. Maça ikinci yarıda dahil oldu ve üç dakika sonra Samsunspor kariyerindeki ilk golünü attı. Maçı Samsunspor üç sıfır kazandı. İlhan ve arkadaşları bu turnuvada yarı finale kadar yükselme başarısı gösterdi.
sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Kocaeli Spor karşısında çıktığı maç ile de ikinci kez birinci Lig'e merhaba dedi. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde ligin dördüncü haftasında oynanan Fenerbahçe maçında gol attı ve bu gol birinci Lig'deki ilk golü oldu. İlk sezonunu dördü ligde, bir tanesi Intertoto Kupası'nda olmak üzere beş gol ve sekiz asist ile tamamladı. Bir sonraki sezonunda gol sayısını arttırdı ve on gol iki asist ile sezonu tamamladı. Galatasaray ile oynadıkları Türkiye Kupası maçında sarı kırmızılı ağlara bir gol gönderdi. Asıl patlamasını iki bin iki bin bir sezonunda yaptı. Sezon boyunca on iki gol ve yedi asist yapan İlhan takımının ligde sekizinci sırayı almasında büyük rol oynadı. Sezon içerisinde Antalyaspor ve Adanaspor ile yapılan maçlarda hat-trick yaptı. Gösterdiği başarılı performansı onu büyük takımların radarına soktu. İlhan Mansız'ın kariyerindeki en sansasyonel transfer hikayesi de bu dönemde yaşandı. Samsun'daki başarılı performansı sonrası Galatasaray İlhan ile görüşmüş ve anlaşmaya varmıştı. Hatta imzalar bile atılmıştı. Galatasaray'ın o dönem anlaştığı bir başka golcü de Ümit Karan'dı. Atılan imzalar sonrasında yaşanan gelişmeleri İlhan'ın o dönem menajerliğini yapan Derya Akkar şöyle anlatmıştır. Galatasaray ile alacağı en yüksek ücret sekiz yüz bin dolar olmak üzere üç senelik anlaştık. İmzalar atıldı. Sözleşmeden dönen bir milyon dolar öder şeklinde de bir tazminat maddesi eklendi. Anlaşma sonrası evrakları beklerken balkona kahve içmek için çıktık. Balkonda Ümit Karan ve menajeri Harun Aslan vardı. İlhan, Ümit'e aldığı parayı sordu. Ümit bir milyon dolara anlaştığını söyledi. İlhan buna çok sinirlendi ve bana, "Derya abi, bana da aynı sözleşmeyi yapalım," dedi. Ben de ona Ümit'in kendisinden daha uzun süredir Türkiye'de olduğunu ve daha çok gol attığını, bu paranın onun için normal olduğunu söyledim. İlhan talebinde ısrar edince Ali Dürüst ile görüştük. Fakat Ali Dürüst sözleşmede bir iyileştirme olmayacağını söyledi. Bunun üzerine Galatasaray transferi yattı diyen Derya Akkar sözlerine şu şekilde devam etti. Bu olay sonrası İlhan ile Akmerkez'e gittik. A V M'de gezerken Sinan Engin ile karşılaştık. Hakan Ural, Kaya Çilingiroğlu ve Sinan Engin beraberlerdi. Hep beraber oturup kahve içtik. Bu görüşme sonrasında Sinan Engin İlhan'ı transfer etmek istedi, dedi. Bu tesadüf ile İlhan artık Beşiktaşlı olmuştu. Samsunspor'dan takım arkadaşı Tümer de onunla birlikte Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Beşiktaş ile anlaşmıştı anlaşmasına ama ortada büyük bir sorun vardı. Beşiktaş ile anlaşmadan evvel Galatasaray ile sözleşme imzaladığı için bonservisinin Galatasaray'dan alınması gerekliydi. İlhan Beşiktaş'ın İstanbul'da yaptığı kampa katılamazken Köln'de yapılan ikinci kampına katılmıştı. Fakat yaşanan belirsizlikten ötürü hocası onu hazırlık maçlarında yalnızca kırk beş dakika oynatabiliyordu.
Yaşanan bu süreç transfer döneminin kapanacağı güne kadar sürdü. Anlaşma zemini olmamasından ötürü İlhan yurt dışında anlaştığı bir Belçika kulübüne transfer olmayı düşünüyordu ki Galatasaray ve Beşiktaş aralarında anlaşmaya vardı. İlhan Mansız iki bin bir iki bin iki sezonunda resmen Beşiktaşlı oldu. Beşiktaş'ta kendisiyle özdeşleşen yirmi altı numarayı sırtına geçirdi. Bu forma numarasını seçme nedeni olarak kimileri aslen memleketlerinin Eskişehir olmasını gösterirken kimileri ise yirmi altı yaşında Beşiktaş'a transfer olmasını gösterdi. İlhan yeni sezona fırtına gibi başladı. Hemen her çıktığı maçta gol atıyor ve taraftarları mest ediyordu. Bursaspor, Diyarbakırspor, İstanbulspor, Kocaelispor ve Yimpaş Yozgat gibi takımlara ikişer gol atarken Malatyaspor filelerine üç gol göndererek hat-trick yaptı. otuzu Süper Lig, beşi ise Türkiye Kupası olmak üzere otuz beş maça çıktı ve yirmi dört gol altı asist ile oynadı. Ligde attığı yirmi bir gol ile Galatasaraylı Arif Erdem'le sezonun gol krallığını paylaştı. Geçirdiği bu harika sezon ona milli takımın kapılarını ardına kadar açtı. iki bin iki yazında Kore ve Japonya işbirliğiyle düzenlenen Dünya Kupası'na milli takımımız da katıldı ve tabii ki milli takımımızın kadrosunda İlhan da yer aldı. Bu turnuvanın ona çok farklı kapılar açacağını ve bambaşka bir yere sürükleyeceğini henüz bilmiyordu. Milli takımımız C grubunda Brezilya, Çin ve Costa Rica'ya karşı mücadele etti. Yaptığımız üç maçta bir galibiyet, bir mağlubiyet ve bir de beraberlik alarak bir üst tura yükselmeyi başardık. İlhan grup maçlarının hepsinde süre aldı fakat tüm maçlara sonradan dahil oldu, skor üretemedi. Milli takımımız Japonya'yı Ümit Davala'nın golüyle bir sıfır yendi ve çeyrek finale yükseldi. İlhan bu maçta doksanıncı dakikada oyuna dahil oldu. Belki maçta fazla süre bulamadı fakat Japon halkı ile arasında güçlü bir bağ oluşması bu turnuva ve bu maç sayesinde oldu. Ay Yıldızlılar çeyrek finalde Senegal ile karşı karşıya geldi. İlhan bu maça da sonradan dahil oldu. Normal süresi sıfır sıfır biten maç uzatmalara altın gole gitti. Uzatma dakikalarında İlhan Mansız, Ümit Davala'nın ortasında topa harika bir şekilde dokunarak golü attı ve milli takımımızı yarı finale taşıdı.
Arif sıyrılamıyor ama Ümit Davala ile hatamız sürüyor. Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan! Gol! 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 Yarı finaldeyiz. Türkiye yarı finalde. Türkiye yarı finalde. Dünyanın dört büyük takım arasındayız. Şenol Güneş ve işte Osaka'dayız. Nagano Stadında muhteşem bir sevinç. Altın gol altın.
Unutulacak bir gol değil bu. Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler. Yarı finaldeyiz.
Muazzam bir olay, muazzam.
Yarı finaldeki rakibimiz Brezilya. Brezilya'yı zaten gruptan tanıyoruz. İlk maçta başa baş mücadele olmuştu fakat şanssız bir şekilde iki bir mağlup olduk. Ee, artık o maça konsantre olmak zorundayız. Güzel bir maç olacağını.
İlhan'ın attığı bu gol bizi yarı finale taşımıştı fakat bir başka önemi daha vardı. Bu gol Dünya Kupaları tarihinde atılan son altın gol oldu. Yarı finalde rakibimiz gruplarda karşı karşıya geldiğimiz Brezilya oldu. Aynı gruplarda olduğu gibi yarı finalde de Brezilya'ya karşı harika bir mücadele sergiledik fakat ne yazık ki bu maçı da kaybettik. Brezilya maçlarından İlhan'a dair akılda kalanlar arasında ise Roberto Carlos'a attığı ve kendisiyle özdeşleşen gökkuşağı çalımı oldu. Milli takımımız Dünya Kupası üçüncülük maçında Güney Kore ile karşılaştı ve İlhan iki bin iki Dünya Kupası'nda oynadığımız son maça ilk on birde çıktı. Maçı üç iki kazanan milli takımımızın iki golü İlhan'dan geldi. İlhan Mansız üç golle milli takımımız adına turnuvanın en golcü oyuncusu oldu. Turnuva milli takımımız için harika geçti. Milli takımımızın ekol ülkelere kafa tuttuğu bir dönemdi ve iki bin iki Dünya Kupası milli takımımızın bugüne kadar elde ettiği en büyük başarı oldu. İlhan Mansız çok kısa süre oyunda kaldığı Japonya maçında ve iki gol attığı Güney Kore maçında Asyalı taraftarların sevgilisi olmayı başardı. Yakışıklılığı, saç tarzı ve savaşçı yapısı ile ona Son Samuray lakabı verildi. İlhan'ın tam da zirveyi gördüğü bu dönemde işler ters gitmeye başladı. Milli takımımız Dünya Kupası'ndaki son maçını yirmi dokuz Haziran iki bin iki tarihinde oynamıştı. bir Temmuz iki bin iki tarihinde ise İlhan'da menisküs yırtığı tespit edildi ve bu nedenle ameliyata alındı. Bu sakatlık futbol hayatının sonuna kadar yaşayacağı birden fazla sakatlığın ilki oldu. iki bin iki iki bin üç sezonu Beşiktaş'ın yüzüncü yılıydı ve iddialı bir kadro kurulmuştu. Tabi İlhan da bu kadronun en önemli silahlarından biriydi. Sezon başında yaşadığı sakatlıktan ötürü sezonun ilk maçlarını kaçırmıştı. Yeniden sahalara dönmesi ve form tutması da biraz zaman aldı. Beşiktaş sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslerken bir önceki sezonun gol kralı İlhan bu başarısının epey uzağında bir performans sergiledi ve sezonu yirmi sekiz maçta dokuz gol dört asist ile tamamladı. Kariyeri boyunca kronik hale gelecek olan diz sakatlığı da bu sezonun bahar aylarında baş gösterdi.
iki bin üç iki bin dört sezonu başladığında İlhan bu sezonun Beşiktaş'taki son dönemi olduğundan habersizdi. Bir önceki sezonun şampiyonu Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde yer aldı ve Chelsea, Lazio ve Sparta Prag ile mücadele etti. İlhan gruplarda oynadıkları beş maçta da görev aldı. Oynadığı maçlar içinde en akılda kalanı Stamford Bridge'de Chelsea ile oynadıkları maç oldu. Beşiktaş maçı Sergen'in golleriyle iki sıfır kazandı. İlhan bu maçta yakalandığı iki ofsayt pozisyonunda da hakemin düdüğünden sonra topa vurduğu için sarı kart gördü ve çift sarı kart ile kırmızı kart görüp elli birinci dakikada oyun dışında kaldı. İlk yarının devre arasına kadar olan süreçte İlhan takımı adına on sekiz maça çıkıp sekiz gol üç asist üretti. Devre arasında İlhan Mansız için transfer söylentileri çıkmaya başladı. iki bin iki Dünya Kupası'nda Japon taraftarlarda güzel izler bırakan ve bir hayran kitlesi yaratan İlhan'a Japonya'nın güçlü ekiplerinden Vissel Kobe talip oldu. Japon halkı İlhan'ı o kadar çok sevmişti ki Beşiktaş'ın İstanbul'da oynadığı maçlara sadece onu izlemek için gelen bir taraftar grubu oluyordu. İlhan'a olan bu ilgiyi resmileştirip Japonya'ya getirmek isteyen Vissel Kobe takımı Beşiktaş'a beş milyon dolar önerdi. Teklif edilen ücret çok iyiydi. Beşiktaş'ın ligdeki konumu da oldukça iyi durumdaydı. sekiz puan ile en yakın rakipleri Fenerbahçe'nin önünde lider konumdalardı. Belki biraz da buna güvenerek gol makinalarını Japon temsilcisine vermeyi kabul ettiler. İlhan takımı ile Ankaragücü deplasmanına gitmek üzere Atatürk Havalimanı'ndayken iki kulübün anlaştığı haberini aldı ve arkadaşları ile vedalaşıp evine geri döndü. İlhan ile de uzun görüşmeler yürüten Vissel Kobe yetkilileri golcü oyuncuyu ikna etti ve İlhan Vissel Kobe'li oldu. İlhan Mansız'ın Japonya'ya gidişi büyük etki yaratmıştı. iki bin iki Dünya Kupası ile başlayan Japonya İlhan flörtleşmesi en nihayetinde sonuca ulaşmıştı. İlhan'a duyulan sevgi ve gösterilen ilgi muazzamdı. Bir Japon radyo programcısı programında İlhan için şu sözlere yer verdi. Gol attığındaki güler yüzü çok tatlı. Asya havası var ve Beckham ile karşılaştırdığımızda İlhan'ı daha yakın hissediyorum. İlhan Japon taraftarlar için bir süperstar gibiydi. Tabi beklenti de aynı oranda fazlaydı.
Alanda indiğimde Japon halkının ve insanların bana göstermiş olduğu sevgi ve e, saygı gösterilerini gördükten sonra inşallah bu sayı yirmi değil de yirmi beş bin, otuz bine katılır.
Çıktığı ilk maçta stadyumu hınca hınç dolduran taraftarlar topun İlhan'a her gelişinde alkış ve tezahüratlar ile ona destek oldu.
Vissel Kobe bu maçı iki bir kazandı. İlhan Japonya'da dergilere kapak oldu, reklam filmlerinde oynadı. Yaşadığı diz sakatlığı ne yazık ki onun tüm beklentilerin uzağında kalmasına sebep oldu. Japon kulübü ile yarım sezonda sadece üç maça çıkabildi ve skor üretemedi. Japon taraftarlar için de tam bir hayal kırıklığı oldu. Yarım sezon önce bayram havasında Japonya'ya ayak basan İlhan, yarım sezon sonra sessiz sedasız bir şekilde Japonya'dan ayrılmak zorunda kaldı. Yaşadığı sakatlıklar ve yanlış tedavi süreci İlhan'ı o şaşalı günlerinin çok uzağına sürükledi. Vissel Kobe macerasından sonra Hertha Berlin ile temasa geçti ve Alman kulübüyle idmanlara çıkmaya başladı. Burada sadece bir maça çıkabildi ve sezonun büyük bir bölümünü yine sakat olarak geçirdi. Hertha Berlin sonrası bir sezon Ankara Gücü ile anlaştı. Yine sakatlıklarının bolca olduğu bir sezonda Ankara Gücü adına on maça çıkıp dört gol atma başarısı gösterdi. Kaderin bir oyunu olacak ki kariyerinde attığı son golü gol kralı ve şampiyon olduğu Beşiktaş'ın filelerine gönderdi.
İlhan ve top ağlarda. İlhan Mansız ilk pozisyonda başarılı değildi. İkinci pozisyonda topu ağlara gönderdi. Çok ilginç. İlhan Mansız bu gole sevinmiyor. Beşiktaş seyircisi İlhan'ı alkışlıyor. Dakika kırk dokuz. Durum bir bir. İnönü'de gerçekten çok ilginç, sahalarda çok az görülebilecek bir olay yaşanıyor.
Çok duygusal bir maç oldu benim açımdan. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra ilk defa Beşiktaş seyirci, seyircisi önüne ve başka bir takım formasıyla çıktım. E, duyguların karmaşık olduğu bir maçtı. Taraftarın büyük sevgi gösterisi vardı. O yüzden e, maçı yorumlamak biraz zor benim için.
Yaşadığı sakatlıkların bitmek bilmemesi üzerine İlhan çok sevdiği futbola otuz bir yaşında veda etmek zorunda kaldı. Tüm kariyeri boyunca çıktığı yüz doksan iki maçta yetmiş iki gol otuz asistlik performans sergiledi. Futbol kariyeri sonrası reklam filmlerinde, dizilerde ve şov programlarında yer aldı. Futbol sahasında olduğu gibi televizyonda da bir stardı. Katıldığı buzda dans yarışmasından etkilenmiş olacaktı ki buz pateni konusundaki yeteneğini ilerletti ve milli buz pateni takımımızda da yer aldı. Futbolu bıraktıktan sonra da Japon futbol severlerin İlhan'a olan ilgisi azalmadı. iki bin altı Dünya Kupası sonrasında futbolu bıraktığını açıklayan Japon futbolcu Nakata'nın önderliğinde iki bin sekiz yılında Japon Yıldızlar Karması ve Dünya Karması arasında bir müsabaka düzenlendi.
Dünya karmasını Jose Mourinho yönetirken takımın forvetinde İlhan Mansız yer aldı. Maç boyunca top her ayağına geldiğinde Japon taraftarlar tarafından alkışlandı ve sevgi gösterisinde bulunuldu. iki iki biten mücadelede dünya karmasının golleri milli yıldızımızdan geldi. Her ne kadar Japonya kariyerinde gol ile tanışamamış olsa da bu maç vesilesiyle onu çok seven Japon taraftarlarına gollerini izletme fırsatı buldu. Yakışıklılığı, giyim ve saç tarzı, gökkuşağı çalımı, attığı golleri, transferleri ve talihsiz sakatlıkları ile İlhan Mansız bir döneme damgasını vurdu. Oynadığı dönemde futbolcu olmak isteyen gençlere bir ışık oldu. Belki daha uzun ve başarılı sürebilecek bir futbol kariyeri yanlış tedavi dolayısıyla erkenden son buldu. O her taraftarın kendi takımında görmek isteyeceği bir yıldızdı. Futbola kattığın her şey için teşekkürler Son Samuray.